İyi günler Kartal Bey.
Somer Beyciğim, hoş geldiniz. Harika gözüküyorsunuz. Buyurun lütfen oturun.
Bomba gibiyim. Ama siz berbat görünüyorsunuz. Ne o? Evlilik yaramadı galiba.
Yo, ben çok iyiyim, mutluyum.
Her şey yolunda diyorsun yani. Efe'yle nasıl gidiyor?
İşte yani annesini paylaşmakta hala biraz zorluk çekiyor ama iyi olacağız. Sadece birazcık zaman lazım.
Bunu da aşarsın sen.
Öyle de bunu sormak için gelmedin herhalde.
Yok hayır. Karakoldan geliyorum. Sevilay'la ilgili seni de ifadeye çağıracaklar.
Sebep?
Evi kundaklayan kişinin Sevilay'ın suç ortağı olduğunu düşünüyorlar.
<laughs> Ben mi kundaklamış?
Hayır oğlum ya bir dinle. Allah Allah. Sevilay'a sormuşlar. Bilmiyorum ben yapmadım demiş. Dolayısıyla ikinci bir kişi arıyorlar. Ve o kişinin de kuvvetle muhtemel Mustafa olduğunu düşünüyorlar.
İyi de nereden varmışlar böyle bir kanıya?
Bilmiyorum. Sana Mustafa hakkında bazı sorular soracaklar diye düşünüyorum işte. Aranızda bir husumet var mıydı? Sizi iş tehdit ettim falan gibi sorular. Öfleyip püfleyip canını bu kadar sıkmana gerek yok. Mustafa gelse de bir şey olmaz, size ilişemez. Ne sana ne de Derya'ya. Derya seni seviyor. Ha, gerilme boşuna.
Ya Somer, normal bir adamdan bahsetmiyoruz ki kardeşim. Ne demek gerilme?
Sen git ifadeni ver, ondan sonrasına bakarız. Ben o evi kimin kundakladığını, Sevilay'a kimin yardım ettiğini bilmek istiyorum. Bileyim ki öyle ortalıkta elini kolunu sallayarak içimizde dolanmasın. Çeksin cezasını.
Kim o? Kim o? Dönüş sen miydin? Niye ses vermiyorsun ya?
Ay Derya benim dedim ya.
Duymadım.
Ya nasıl duymadın? Bir şey diyeceğim. Sen bir kulaklarına baktır istersen.
Hoş geldin.
Derya, bir bak bakayım bana ne oldu? İyi misin sen? Bir şeyden korkmuş gibisin.
Sevilay emniyette ya. Salınacak mı, tutuklanacak mı belli değil. Tedirgin oluyorum yani.
Derya'cığım haklısın tedirgin olmakta. Ama merak etme. İnşallah Sevilay hapse düşecek.
Dönüş. Bir de bir özel numara dadandı bana. Saçma sapan saatlerde arıyor, ses de vermiyor.
Kim ki acaba?
Bilmiyorum ki, telefonu açıyorum kapatıyor.
Allah Allah.
Yoksa Mustafa mı?
Saçmalama. Polis her yerde onu arıyor, korkar. Yapamaz böyle bir şey. Neyse hadi çay yapayım, bahçede içelim.
Yok, çay falan içmeyeceğim ben.
Bahçeye çıkalım o zaman. Sen nasılsın peki?
Ne bileyim ya.
Ne demek ne bileyim. Ne oluyor Dönüş? Canın sıkkın gibi. Tedavinde yolunda gitmeyen bir şeyler mi var?
Bilmiyorum Derya'cığım.
Ne demek bilmiyorum. Tedavi oluyorsun ya.
Her şeyi sıfırdan başladım yine. Tahliller, ilaçlar, sık sık hastane ziyaretleri. Ama ben artık bunları konuşmak, düşünmek istemiyorum.
Ne oluyor peki?
Benim derdim Serdar'la.
Hay Allah ya, ne oldu şimdi Serdar'la?
Derya, ben bu defa başaramayabilirim.
Saçma sapan konuşma Dönüş.
Ya Derya'cığım iki ihtimal var değil mi? Ya yaşayacağım, ya öleceğim. Hastalık bu, kumar gibi. Benim ya sayılı yıllarım kaldı. Ya aylarım, günlerim. Belki de sadece saatlerim.
Ben böyle şeyler duymak istemiyorum Dönüş. Böyle umutsuz umutsuz konuşma sen de. Hiç yakışıyor mu sana Dönüş böyle konuşmak?
Derya'cığım. Ya Derya. Bak bana. Bak benim derdim ne kadar zamanımın kaldığıyla ilgili değil. Benim derdim Serdar. Benim hastalığım yüzünden delirdi. Sürekli çalışma odasında. Sürekli araştırıyor, makaleler okuyor, hocalarıyla, doktorlarla konuşuyor. Ya biliyorum. Beni iyileştirmek için yapıyor ama böyle olmaz. Zaten tüm gün klinikte. Gece eve çok geç dönüyor. Biliyorum çabalıyor. Evde sürekli hayalet gibi Serdar. Anlamıyor benim şu an onun sevgisine ihtiyacım olduğunu anlamıyor.
Anlıyorum Dönüş seni. Ama senin için çabalıyor. İyileşmen için çabalıyor. Kızma sen de ona. E zaten sen iyileşince bir sürü zamanınız olacak vakit geçirmek için.
Anlamıyorsun. Sen de anlamıyorsun. Serdar da. Benim o kadar zamanım kalmamış olabilir.
Tamam. Ben konuşacağım Serdar'la.
Konuşursun. Eğer sana zaman ayırırsa konuşursun Derya. Serdar beni dinlemiyor, duymuyor. Seni mi duyacak Derya?
Ben ona kendimi duyururum. Sen merak etme.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.